Denin üç halini. Kas hali. Kas hali. Sıva hali. Katı hali. Katı O öğretmeni ben ev evet. Ama o öğretti bana. Evet. O beni çok eğitti. Kitap okumaya alıştırdı, çeşitli böyle toplum içine de kok beni. Hayatıma böyle etrafa at, at gözleriyle bakmamayı eşime borçluyum. Böyle de görebiliyorum yani, sadece böyle görmüyorum. Evet. İlkokul mezunuyum. Ama soranlara Yaşar Aktaş Üniversitesi mezunuyum diyorum. Bak ne emin ol Yaşar da biliyor. Çok üniversite talebeleri benimle yarışamıyor. O kadar eğitti beni. Kaç yıldır evlisiniz? 59. Peki mutlu bir evliliğin sırrı sizce ne? Hani saksağına böyle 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 uçarmış da niye öyle uçuyorsun demişler. Belanın kiminin altından kiminin üstünden geçiyor demiş. Biz de kötüsünü attık, iyisini önümüze aldık. Hiçbir şey dümdüz gitmiyor. Yaşar Aktaş amcağım. Büyük büyü varsa 80'imi seviyorum. Mesela neler mi Mesela çok espriliydi. Çok şakacı, anlayışlı bir koca. Vallahi tavlamadım bundan. Ben onu gördüm, çok beğendiydim. Ama koca olarak, eş olarak değil, bu da beni görmüş. Anneme, babama söylemiş, abime falan. Verdiler beni buna, ben de çok sevindim. Muş Vartu'nun köyünde öğretmenliğinde, 66'ydı. Orada da Sare'nin abisi, jandarma karakolunun kanıydı. Biz onunla arkadaş olduk. O bakımdan da ilişkilerimiz oldu yani. Yakınlık duyduk, öyle böyle hep böyle gezeriz biz evde sokakta. Birisi dedi ki arkadaşım birisi neden hep el ele tutuşup geziyorsunuz dedi. Ben de dedim ki düşersek de beraber kalkarsak da beraber dedim.